Diyelim yağmura tutuldun bir gün. Bardaktan boşanırcasına yağıyor mübarek. Öbür yanda güneş kendi keyfinde. Ne de olsa yaz yağmuru. Pırıl pırıl düşüyor damlalar. Eteklerin uça uça bir koşulur kopardın. Dar attın kendini karşı evin sundurmasına. İşte o evin kapısında bulacaksın beni. Diyelim ki için çekti, bir sabah vakti erkenden denize gireyim dedin. Kula çattıkça sen patiska çarşaflar gibi yırtılıyor su ortadan. Ege denizi bu, efendi deniz, seslenmiyor. Derken bir de dibe dalayım diyorsun. İçine doğdu belki de. İşte çil çil koşuşan balıklar, lapinalar, gümüşler var ya, eğilim eğilim salınan yosunlar, onların arasında bulacaksın beni.'' Diyelim sapına kadar şair bir herif çıkmış ortaya. Çakmak çakmak gözleri. Meydan ya Taksim ya Beyazıt meydanı. Herkes orada, sen de oradasın. Herif bizden söz ediyor, bu ülkenin çocuklarından. Yürüyelim arkadaşlar diyor, yürüyelim. Özgürlüğe, mutluluğa doğru. Her işin başında sevgi diyor. Gözlerin, yağmurdan sonra yaprakların yeşili. Bir de başını çeviriyorsun ki yanında ben varım.